Evet, şimdi konuklarımızla konuşacağız. Türkiye gündemine biraz bakmak istiyoruz. Merkez Bankası Başkanı'nın değişimi ve bugün öğleden sonra bankacılarla yapılan bir görüşme var ve enflasyonla ilgili açıklamaları var. Sonrasında Amerika'ya döneceğiz. Amerika'da enflasyon tartışması, tahvil faizleri tartışması devam ediyor. Avrupa'da toparlanma olup olmayacağını konuşacağız. Arkasından IMF'in özellikle zor durumdaki ülkelere yönelik yeni bir açılımı var. Hem Avrupa'yı hem Amerika'yı hem de Türkiye'yi biraz da küresele bakacağız. Küreselde ciddi bir borç yükü var. Onu da değerlendirmiş olacağız. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir bize Londra'dan katılıyor. Muhammed Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Yatırım uzmanı Altan Ergün New York'tan. Altan Bey, siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba Ali Bey.
Evet, isterseniz hafta sonu Türkiye'de çok hareketli geçti. Yeni Merkez Bankası başkanı atandı. Dolayısıyla piyasalarda ciddi bir gerilim yaşandı. Ama toparlanma emarelerini görüyoruz. Yeni Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları %5 enflasyon vurgusu üzerinde duruyor. Bugün de buna benzer bir açıklama yaptı. Altan Bey, sizden başlayalım isterseniz. Burada tabii toparlanmayı görüyor musunuz? Piyasalar ne diyor? Yurt dışından bakanlar ne diyorlar?
Evet, yurt dışından bakanlar tabii ki sizin de diğer programlarda da yaptığınız gibi daha çok Merkez Bankası'nın bağımsızlığı konuları, kredibilitesi, Merkez Bankası başkanlarının sürelerinin esasında politik iktidarlardan, politik görüşleri ne olursa olsun bağımsız bir şekilde uzun süre devam edebilecek tarzda olduğunu ve global kapitalist sistemde bunun işlediğini görüyoruz. Bunun mesela Sayın Jerome Powell'ın Demokratlar zamanında Fed Başkanı, Cumhuriyetçiler zamanında da Fed Başkanıydı. Aynı şeyi şu andaki Hazine Müsteşarı ve Hazine Bakanı'na de gördük. Ben Bernanke de uzun süreler yaptı. Alan Greenspan ise neredeyse birçok iktidarda Merkez Bankası Başkanlığı yaptı. Genel olarak Amerika'daki merkez bankalarının tutumunun bu iki tane mandate'inin, yani iki tane hedeflerinin %2 enflasyon yarısı, diğeri de %4 veya full unemployment dediğimiz, yani var olan işlerin hepsinin yaratılmasıyla işsizliğin hedeflenmesi konularının merkez bankalarının birçok dünyada aynı mandate'lere sahip olduğunu görüyoruz. Türkiye'de de Bundan önceki Naci Bey zamanında faizler arttırarak rezervlerin tekrar toparlanması, var olan enflasyonun kontrol edilmeye çalışılması, en son yaptığı 200 basis points'lik faiz artırımıyla anticipation inflation, yani gelmeden, enflasyonun gelmeden önce curve'ün önüne, eğrinin, enflasyon eğrisinin önüne geçerek enflasyonu kontrol edebilecek tutum almasıyla Türk parasının değerlendiğini ve Türkiye'ye hem swaps, carry trade'lerden hem de sermaye akışlarının İstanbul borsasına geldiğini ve birçok yazım ve kurumlarda pozitif review'lar aldığını gördük. Yeni gelen tabii ki Cumhurbaşkanı, yeni gelen Merkez Bankası Başkanı'nın Asya'da ilk başta %15 olarak satışlarla başlayan TL daha sonra Asya'da kapanmış olsa bir şok etkisi yarattı ve kredibilitenin nasıl toparlanacağı ile ilgili söylemlerde gün geçtikçe farklı açıklamalar gelmeye başladı. Tabii ki bu %5'lik enflasyonu hedef alan politikalar izlemeyi sürdüreceğiz'in sonrasında yapılacak politikaların ne olacağını göreceğiz.
Onu da biraz da görmek gerekiyor. Biraz da zamana ihtiyaç var.
Evet.
Muhammed Bey ile devam edelim.
Evet.
Şöyle bugün, daha doğrusu birkaç saat öncesinde Merkez Bankası Bankalar Birliği bankacılarla yapmış olduğu konuşmada tıpkı Naci Ağbal gibi %5 enflasyon hedefine vurguyu yaptı. Dün hükümet yetkilileri ve Cumhurbaşkanlığı çevresinden yapılan açıklamalarda liberal ekonomiye, serbest piyasaya, enflasyonla mücadeleye özellikle bir vurgu vardı. Bu piyasanın bunlarla ilgili acaba bir gözden geçiriliyor sözünü piyasa hala unutmadı. Acaba eski politikalar bırakılıp farklı bir politika izlenimi mi verilecek diye. Dolayısıyla Londra'da finans merkezi tabii ki, oradan nasıl bir tartışma görüyorsunuz?
<clears throat> Şimdi baktığınızda tabii hani bu stabilite olmayınca Merkez Bankası'nda son 2 senede 3 tane Merkez Bankası başkanı değişince bunu normal bir şirkette bile yapsanız hisse değerlerinde düşüş görürsünüz. Yani hisselerinde biraz satış görürsünüz. Orada bir stabilite bekliyor tabii ki piyasa. Birincisi bu. İkincisi bu hedefler, hani %5 enflasyon hedefi güzel tabii. Önemli olan buraya nasıl ulaşacağınız. Çünkü enflasyon neticede düş demekle düşen bir şey değil. Yani siz istediğiniz kadar radyasyonun size mesela kanser vermeyeceğini düşünün. Bir şekilde size kanser verir. Dolayısıyla burada bir para politikası yaklaşımı olarak nasıl baktıklarına bakmak lazım şu anki Merkez Bankası yönetiminin. Bildiğimiz kadarıyla, duyduğumuz kadarıyla hani yüksek faizin yüksek enflasyona sebep olduğu söylemi geçerliyse eğer yeni Merkez Bankası yönetiminde %5 enflasyonu hedeflemek için de oralara doğru bir faiz Faizin düşmesini bekliyoruz anlamına gelir. Yani söylemlerdeki tutarlılıktan en azından. Dolayısıyla aşağıya doğru faizi getirirseniz en azından bizim Batı dünyasında faizi aşağıya getirirseniz piyasa koşullarını gevşetmiş olursunuz. Kredi koşullarını gevşetmiş olursunuz. Dolayısıyla fiyatlar yukarı gider. O enflasyonu kontrol etmek çok kolay olmaz. Dolayısıyla bizim beklentimiz biraz daha o hedef, yani hedeflerin güzel ve iyi niyetli olduğu ama çok da o tarafa doğru hani bir...
Nasıl uygulanacağını bilmiyoruz diyorsunuz. O da haklı.
Evet.
Piyasanın hiçbirisi bilmiyor. Fitch Ratings'ten hani herkesin düşündüğü de ama dillendirmediği yeni Merkez Bankası Başkanı Nisan ayında yapılacak olan PPK toplantısında faiz indirimi yaparsa diye bir açıklaması oldu. Ciddi anlamda endişe uyandıracağını piyasalar açısından, hatta not konusunu da gözden geçireceklerini açıkladı. Bu bir herhalde kırmızı çizgi gibi bir durum. Nisan'da bir faiz indirimi yapılırsa piyasa biraz karışacak gibi ya da böyle bir beklenti var mı Londra'dan?
Yani normalde beklemiyorduk ama tabii ki Merkez Bankası yönetimi değişince o yönde bir beklenti oluşmaya başladı. Bu yönde beklenti oluşunca enflasyon beklentileri yukarıya gitmeye başladı. Enflasyon beklentilerinin yukarı gitmesiyle birlikte TL'nin değer kaybetmesi durumu söz konusu oldu. Neticede arz talep üzerine giden bir sistem var değil mi? Zaten gelen açıklamalarda hani liberal serbest döviz piyasasına biz müdahale etmeyeceğiz yönünde. Bu da ne demek? Arz talep tarafından baktığınızda siz bir para biriminin genel olarak sene içinde yüksek enflasyonla, daha yükselecek olan enflasyonla erimesini bekliyorsanız değerinin, ona göre pozisyonlarınızı alacaksınız demek.
Muhammed Bey, bir şey daha sorayım. Altan Bey'e dönmek istiyorum.
Tabii.
Amerika'yı konuşacağız ama swap faizlerinin çok ciddi miktarda yukarıya çıkmasının ana nedeni nedir? Endişe miydi yoksa bu değişime karşı bir tepki miydi?
Yok, swap faizleri genelde şunun için yukarıya çıkar. Her ne kadar mesela enflasyon olsa da sene sonunda Türk lirasının değeri diyelim ki daha düşük olacak faiz farkından dolayı ya da enflasyondan dolayı. Ama herkesin de elinde Türk lirası yok. Siz şimdi gidip de yukarı yönlü dolar TL pozisyonu almak isterseniz bu gecelik gidip TL borç alırsınız. Bu aldığınız TL borçla birlikte onu satarsınız. Hani aynı açığa satış vardır ya hisse senetlerinde. Onun bir benzeri olur. Dolayısıyla siz gecelik swap faizlerini yukarıya çıkarırsanız 100, 200, 500, 1000 her neyse orada likiditeyi kurutmuş olursunuz. Dolayısıyla yatırımcılar ya da spekülatörler buradan gecelik borç alamaz <clears throat> ya da aldığı borçların maliyeti çok yüksek olur. Dolayısıyla türev piyasalarında pozisyon alamaz yukarı yönlü.
Burada bir noktada bu swap faizlerini yükselterek gidip o paranın değerinin kaybetmesinin önüne geçilmesi planlanıyor. Ama tabii arada belki de hani gözden kaçan bir mevzu var. Yatırımcılar da, normal yatırımcılar da, Türkiye'ye yatırım yapan insanlar da, şirketlerde, kurumlar da kendilerini bu araçlar üzerinden hedge ediyorlar. Dolayısıyla hem spekülatörlere engel oluyoruz hem de Türkiye'ye yatırım yapmış olan kurumların kendilerini korumasına engel oluyoruz. Dolayısıyla böyle iki ucu keskin kılıç noktasına geliyoruz.
Bayağı bir sıkıntılı bir durum.
Evet.
İsterseniz biraz iyi hemen Amerika'ya dönelim. Amerika'da durum tartışma devam ediyor. Aslında çok güçlü bir Merkez Bankası Başkanı var. Merkez Bankası zaten hep güçlüydü. Hükümet bu toparlanmaya gidiyor. 1.9 trilyon dolarlık teşvik paketi, yeni ekonomi paketini onayladı ve artık uygulamaya da geçiliyor. Ama piyasada tahvil tarafında faizlerin ciddi anlamda yükselmeye devam ettiğini, bir 70'leri görüp sonra aşağıya doğru salındı. Bugün yeniden bir hareketlenmeyi yine görüyoruz. Faiz enflasyon tartışması var. Altan Bey, siz oradan yorumlayın. Piyasa hala bir enflasyonun, ciddi bir enflasyonun olacağına mı inanıyor? Powell dün yapmış olduğu komitedeki toplantısında ciddi bir enflasyon olmayacak olsa dahi biz bunun üstesinden geliriz demesine rağmen tartışma neden devam ediyor?
Evet, tartışma devam ediyor Ali Bey, sizin de dediğiniz gibi ve kısa vadedeki enflasyonun Fed'in orta vadedeki comfortably above 2% dedikleri, yani %2'nin üzerinde çok hafif şekilde gidebilecek hedeflerin olduğunu, fakat kısa vadede belki bu enflasyonun %3, %5, kendi deyimiyle esasında pandemiye giren ve pandemiden çıkan böyle özel bir durumda enflasyonun ne olacağını bilmediklerini, fakat sistemde doğabilecek capacity constraint, yani hızlı bir şekilde talebin gelmesiyle oluşabilecek enflasyonun zamanla ekonominin buna tepki vererek fiyatları tekrar normale çevireceğine inanıyorlar. Tabii diğer bir taraftan bunun dışında doğabilecek diğer bir enflasyon ise bonoların fiyatları, maliyetleri artmaya başlıyor ama hala Amerika'da real rate'ler negatifte. Bir taraftan bonoların atraktifliği olmadığını düşünürsek, artmaya devam ettiğini düşünürsek, diğer bir taraftan da Amerika'nın birçok programını, bu 1.9 milyar dolarlık programı veya en sonunda açıkladıkları belki 2, 2,5 veya 3 ve 4 trilyon olabilecek altyapı ile ilgili programların belki yarısını vergileri arttırarak veya vergileri daha sıkı toplama politikalarına giderek, diğer tarafta da diğer yarısını da bono satarak finanse etmeleri gerekecek.
Yani bir tarafta bono satarak faizleri artmaları gerekirken daha bir tarafta daha fazla satmaları gerekecek. Bu da stagflation dedikleri bizim korktuğumuz tarafta bir enflasyon riski oluşturuyor. Diğer bir yandan tabii ki bu M2 growth dediğimiz, yani M2'deki para büyümesi çok ciddi oldu Fed'in para basmasıyla beraber ve insanların teşviklerden aldıkları paralar da bankalardaki cash growth'a, nakit büyümesine baktığımız zaman 15 trilyona geçti. Fakat çok kişi evinde kapalı kaldığı için ve hızlı hareket olmadığından velocity of money, yani paranın hızında ciddi bir düşüş yaşadık. Açılmayla beraber paranın hızı da artmaya başladığında bundan kaynaklanan bir enflasyon olma riski de var. 2-3 kulvarda değişik enflasyon riskleriyle karşı karşıya kalacağız. Tabii ki Jerome Powell'ın düşüncesi Amerika'daki globalizasyondan kaynaklanan enflasyonda ve üretkenliğin hızlı artmasının da negatif etkileriyle enflasyon esasında %2'yi hiçbir zaman yakalayamadı Fed ve şu olan özel durumdan dolayı uzun vadede enflasyon beklentilerinde bir değişiklik olmayacak. Fakat kısa vadede enflasyonu görmüş olacağız. Eğer ki enflasyonda bir artış yaşarlarsa Fed buna müdahale edeceklerini ve ellerindeki toolbox'tan, yani kullanabilecek birçok faizleri arttırabilirler. Discount rate dediğimiz bankaların birbirlerinden borç almaları, hem Fed'den ve diğerlerinden borç almaları ilgili kuralları değiştirebilirler. Reserve ratio'lar var, yani bankaların Fed'de para yatırması ile ilgili miktarı kontrol edebilirler veya para basmaya ve paranın maliyetini değiştirebilirler ve piyasaya müdahale edecekler.
Evet. Evet. Muhammed Bey'den de bir yorum alalım. Bugün S&P'nin bir tahmini var. 2021 yılı Amerika Birleşik Devletleri'nin bu yıl büyüme tahmini ile ilgili 4.2'den 6.5. Ortalama sanki 6 ile 7, 7,5 arasında da değişiyor tahminler. Dolayısıyla ciddi bir büyüme var. Geçen yılın daralmasını çıkarırsak yine pozitif yönde ciddi bir büyüme ivmesini görüyoruz. Bu büyüme piyasanın algısında bu kadar hızlı bir anda büyüme enflasyona neden olur. Dolayısıyla sizin Fed'in %2, 2,5 civarındaki kısa vadeli 2,5 civarındaki enflasyon olmayabilir, daha üzerinde olabilir yorumu var. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Londra'da finans piyasası Amerika'da enflasyon tartışmasına nasıl bakıyor?
Biz daha önce de hani bahsediyorduk, önümüzdeki dönemde en büyük sıkıntı enflasyon olacak diye. Gerek Amerika olsun, gerek yani diğer ülkeler olsun çok ciddi miktarda piyasaya likidite verdiler. Bunu işte bono alım programlarıyla, işte menkul kıymet alım programlarıyla ya da direkt halka para sağlayarak, işte ödeme yaparak, çekler göndererek vesaire piyasaya belli bir likidite verildi. Şimdi buradaki likiditeyi tabii ki FED destekliyor. Altında FED duruyor. FED'i kaldırdığınızda aslında altı bomboş. Arkasında hani bu bonoları bu seviyeden, bu getirilerden alacak doğru düzgün bir yatırımcı ya da kurum birliği yok. Gidip deseniz ki JP Morgan'a FED bunları satın almayacak, işte Goldman Sachs'a siz alır mısınız deseniz hayır bu seviyelerden almayız derler.
Dolayısıyla Fed orada bir sübap olarak duruyor. Ama tabii şimdi bir de Fed'in aylık alım programı var değil mi? 110 milyar kadar vesaire. Bu alımının üzerinde siz gidip de daha fazla likidite sunmaya kalkışırsanız, hani altta duran, hani akan bir musluğun altında duran sünger gibi damlayan musluğun altında belli bir miktardan daha fazla açarsanız o likidite musluğunu, Fed artık onu da taşıyamayacak noktaya gelecek. Onun hızına yetişmesi gerekecek. Dolayısıyla burada gidip de şu hali hazırdaki koşullara baktığımızda önümüzdeki dönem enflasyon gelecek. Peki bunun nasıl önüne geçecekler? Hani geçici olarak olacak diyor. Çünkü Fed'in
Muhammed Bey, enflasyon gelecek, bunu herkes kanaat getiriyor da Powell'ın söylediği ya da Fed Yellen'ın söylediği gibi 2-2,5 mu? Ama piyasanın sanki 3, 4, 5 yukarısını da iddia eden var. Yani enflasyon derken biz hangi rakamlarda bir enflasyondan bahsediyoruz?
Valla bizim gözlemlediğimiz kadarıyla %4-5'lere çok rahatlıkla ulaşabiliriz. Hatta daha ilerisine de gidebiliriz. Çünkü enflasyon hani Batı dünyasının çok alışık olmadığı bir kavram yani.
Korkulu rüyası.
Enflasyon oluşsun istiyorlar. %2'nin üzerinde böyle rahat bir enflasyon seviyesinde gidelim. 2 olsun 2,5 olmasın gibi ilerliyorlar ama enflasyon bir geldi mi de öyle kar topu gibi gider. Hani biz senelerdir mücadele etmeye alışığız. İyi kötü yaşamaya alıştık ama ne İngiltere'de ne Avrupa'da ne Amerika'da aynı.
Biz biliriz onun nasıl olduğunu.
Ama yani siz bilmiyorsanız gidip her sene kiraların değişmesini, her sene maaşların çok ciddi değişmesini, bir aydan öbür aya fiyatların değişmesini algılayamazsınız, kabullenemezsiniz.
Yaşıyoruz da yani.
Çok ciddi panik oluşturur. Ha bunu nasıl destekleyecekler? Tamam biz bununla baş edeceğiz diyor. Yani şunu demesini beklemeyiz zaten Powell'ın çıkıp. Arkadaşlar enflasyon <laughs> yüksek gelecek, biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz demesini beklemeyeceğiz. Tabii ki biz bununla mücadele edeceğiz diyecek. Ama ne kadar mücadele edebilir? Soru işareti. Çünkü gidip de sıkılaştırmaya girseler, değil mi? Ekonomi yeni pandemiden çıkıyor. Kırılgan biraz. O kadar yardım yaptınız, birdenbire altını boşaltsanız bu sefer bonolar çok ciddi satış yiyecek, değil mi? Gidecek, getiriler yukarı gelecek. Faizler onu takip etmek zorunda kalacak. Yüksek faiz olunca ancak enflasyonu aşağıya getirebileceksiniz orada. Yüksek faiz de piyasayı sıkıntıya sokacak bu sefer. Zaten bankalar hala birbirine bakın çok ciddi güvenmiyorlar. Birbirlerine böyle gecelik kredilerinde vesaire çok fazla likidite olmadığı için merkez bankaları 2008'den bu yana hala arada bir merak etmeyin biz size likidite sağlayacağız, biz buradayız düşük faizle herkese para vereceğiz diye ortalığı sakinleştiriyorlar. Ama siz gidip de gecelik faizleri işte ana key rate'leri artırırsanız bir şekilde gösterge faizlerinizi artırırsanız o zaman orada da sıkıntı yaşayacaksınız.
Şimdi bir küçük bir ara verelim Muhammed Bey.
Yani
Küçük bir araya gidelim.
evet.
Şimdi tabii ki bugün Fed'den bir yine Fed başkanlarından bir açıklama var. 2023'ten önce faiz artırmayacağız diye bir açıklaması oldu. Yeni geldi o da. Tabii ki hani faiz burada tabii ki bütün gelişmekte olan piyasaları da ilgilendiriyor. Özellikle bizi de çok ilgilendiriyor.
2023'e de 2 yıl var. Hani biraz rahatlamış olacağız ama nasıl devam edecek bu mücadele? Küçük bir reklam arasından sonra Altan Bey'le devam edeceğiz.